Evet beyler, bu videoda sizlere Fransız Mirage 2000 5F uçağına değineceğiz. Şöyle göstereyim. Nerede bulunuyor bu uçak? Öncelikle şurada Fransız ağacında, Fransızlarda sol tarafta bulunduğunu görebilirsiniz. Oyuna yeni Mirage 4000 geldi. Onu da şöyle göstereyim. En etkili savaş uçaklarından biri Rafale için gidilir. Rafale savaş uçağı için onu da önümüzdeki sene eklerler. Önümüzdeki sene demeyeyim, bu sene 2024'te eklerler. Şöyle görüyorsunuz 5F'te burada bulunuyor. 12.0 bir yerde. Değerleri de bu şekilde. Şimdi hangi füzeleri alacağız onu söyleyeyim öncelikle. Matra 530D <clears throat> versiyonunu alacağız. Radar güdümlü füzesi. Kanatlara da tabii ki kanat uçlarına, uç tarafları diyeyim. R550 Magic ikileri alacağız. Mühimmat sayısı az. Alt tarafa sadece yakıt deposu alabiliyoruz o yüzden. 2 adet radar güdümlü füzemiz olacak ve 2 adet de ısı güdümlü füzemiz olacak. Yani az olduğunu söyleyeyim şimdi. Şöyle kamuflajlardan standart bu şekilde. Şöyle de bir güzel gerçek bir kamuflajı var. Ki ne kadar hedef vurmanız gerektiğini bakın yazıyor. 308 tane almışım ki RB'de yani realistikte 5 yani 5 5 5. 400 desek 400 bölü 5'ten 80, 85, 80-90 arası hedef almam gerekiyor. Buradan da görüyorsunuz benim aldığım bir kamuflaj. Bu da sadece satın alabiliyorsunuz. Bunu kullanacağız. Fakat tabii ki custom'da kullanacağız. Şöyle de market kamuflajları var. Tiger Meat ve Tiger Meat 2011 kamuflajı var. 2011 açıkçası daha dandik duruyor. Bu daha güzel duruyor. Biz şunu seçelim. Şimdi custom'lara bakalım. Şöyle görüyorsunuz gerçekten güzel, sade bir kamuflaj. 2 EB'ye bakalım. 2 EB'de yine bu şekilde gösteriyor. Ve şöyle gözüken kaplanlı bir kamuflajı daha var. Fransız mavisi severseniz Fransız mavisi ile de oynayabilirsiniz ve Yunanların kamuflajı da gerçekten çok güzel gözüküyor. Yunanlar biliyorsunuz Mirage savaş uçağını kullanıyorlar. Ve Endonezya bence en güzel, şu an söyleyebilirim ki Endonezya kamuflajı gerçekten çok güzel bir kamuflajı var. Mission Accomplished de varmış. Bu şekilde gösteriyor custom'lardan. Evet, custom oynayalım mı oynamayalım mı? Şöyle bir Endonezya'ya son bir kez bir daha bir bakacağım. Evet, custom oynamayalım, disabled yapalım. Kendi kamuflajı açıkçası güzel gösteriyor. Şimdi savaş aramaya başlatacağım.
Kolay bir uçak. Kocaman motoru var, görüyorsunuz. Buradan da görebilirsiniz. Kolay bir uçak olduğunu söyleyebilirim. Çok fazla tercih edilmiyor Fransızlar oyunda. Ki geliştirmesi zor Fransızları. İsveç'ten sonra bence en zor Fransa. 32 dakika yakıt alalım. Flare olsun sadece. Countermeasure ayarlarını da bu şekilde Air Target'ta bırakacağım. Drop'lu dogfight seçili ve 5 saniye sonra oyuna başlıyoruz. Sol tarafa doğru tırmanışımı gerçekleştireceğim ya da sağ tarafa bir tırmanalım. Bir şaşırtma hareketi de yapabiliriz. Öncelikle şöyle gösteriyorum hangisinin seçili olduğunu. Şu an radar güdümler seçili. Evet, kalkışımıza başlayalım. Şu tarafa doğru kalkışımı gerçekleştireceğim. Evet, 12.0'da olmasının avantajı 11.0'lar da var. F4C'yi görüyorsunuz. Muhtemelen 11.3 bile olabilir. Ve yine down tiered olabiliyorsunuz. Görüyorsunuz, F4'ler de var burada. Bu şekilde down tiered olabiliyorsunuz. Şimdilik radarı kapatacağım çünkü sinsi bir saldırı atağı planlıyorum. Şu tarafa tırmanıp öncelikle. Evet, diğer takım arkadaşımız da orada. Şöyle de kokpitin içerisini göstereyim size. Evet, simülatör için çok iyi değil. Arka tarafı çok iyi görmüyor. Fakat uçağın iyi olduğunu söyleyebilirim. Hala Mach hızına ulaşamadık, görüyorsunuz. Evet, şu yakıt borusu mu diyeyim artık. Havada yakıt ikmali için uçtan böyle çıkıntı şekilde durması da bir enteresan. Sanırım yer kalmadığı için onu o şekilde bırakmışlar. Evet, bir tane Mirage uçağımızı kaybettik. Çakıldı. Evet, buradan gideceğiz. Yavaştan artık radarımı açayım diyeceğim. Şöyle. Evet, radar modunu da geniş ölçüye bir alıyorum. Bakın diğer arkadaş da sinsi bir atak yapmaya planlıyor oradan. Takım genel itibariyle bu tarafa dağılmış. Bu arada bayağı bir hızlandık. Mach hızına ulaştık.
Evet, hala drop'u atmadık. Gövde altındaki yakıt deposunu. Evet beyler, düşman arayacağız. Haritadan da göstereyim. Oo, F-14 var. Evet, gözüktüler. Evet, hızını azaltıyor. Evet, ilk hedefi aldık. Güzel. Hemen şu tarafa döneceğim. Arkamda biri var mı diye bakıyorum. Bu arada çakılıyorum gibi bir his var. Evet, biri yanıyor. Şuradaki F-14'e bir dalalım. Evet, ikinci hedefi de aldık. Evet, bakalım vurabilecek miyim? Arkamda biri var diye tahmin ediyorum. Evet, arkamda biri var. Evet, bizim füzemiz de gidiyor fakat vuramadı. Çünkü radar kilidini kaybettik beyler. Evet, ilk oyunda iki tane hedef aldık. %35 de RP getirecek bize. Güzel. Şimdi ikinci oyuna geçelim. Hangara dönelim. Evet, bu kadar da maliyetlerin üzerinde bir savaş oldu. Evet, ikinci oyunda biraz custom kamuflaj kullanalım derim. Şöyle bir bakıyorum son bir kez. Hangisini kullansam acaba? Yunan, Endonezya, Mission Account. İsterseniz bununla oynayalım. Fena durmuyor ya da bu da çok enteresan gözüküyor. Şöyle kalsın standartta. Ve yine görüyorsunuz aynısı burada da varmış. Kararsız kaldım ben de açıkçası hangisini kullansam diye. Ya da kendi kamuflajını oynayalım. Standartta bu şekilde kalsın. Sanki bu biraz daha iyi gibi geldi bana. Kendi varsayılan bir kamuflajında oynayalım. Çok da uzatmayalım. Evet, çok uzun sürmeyecek. Herkes şu an Sovyetleri ve Amerikanları kasıyor özellikle. Onu belirteyim. Tabii ki İngilizler de Gripen kasan da çok fazla. Evet, güzel bir harita geldi. Kamçatka.
Aynı ayarlarla oynayacağım. Herhangi bir şey değiştirmeyeceğim. Yaklaşık bir 10 saniye sonra oyun başlayacak. Nasıl bir plan yapalım? Evet, sol tarafa mı gitsek, sağ tarafa mı gitsek? Evet, sağ tarafa gidelim. Düşmana yakın tarafta olacağız. Evet, F-16'lar da var. Bakın beyler, MiG-23'ler de var. Nispeten 11.0, 12.0 maçına girmiş olabiliriz. Evet, öncelikle Matra süperlerimi bir seçiyorum. Oo. Bir an çarptı sandım. Neyse ki koruma hala devam ediyor. Her zaman devam etmiyor böyle havalandıktan sonra koruma. Bunu belirteyim. Evet, QZZQ bizim squadron'u şöyle görüyorsunuz. QZZQ squadron çakması. QNRBQ <laughs> tabii ki Çin çakması bu. Evet, bakın beyler, herkes sol tarafa gidiyor. Fakat biz düşman tarafına gideceğiz. Biraz şaşırtma yapmak istiyorum. Şimdilik radarı bir kapatacağım geçici olarak. Evet, şu dağların arkasında saklanmayı planlıyorum. Evet, bayağı bir hızlandık. Kanatlar nasıl titriyor görüyorsunuz. Evet, yüksek hız uyarısı gelebilir. Evet, haritadan da göstereyim. Bu arada iki kişi de bizi takip ediyor. Aynı planda. Acaba kendileri mi öyle planladı yoksa bu şekilde miydi bilmiyorum. Şimdi bir radarımı bir açıyorum öncelikle. Şöyle. Ne olur ne olmaz. Evet, hızımı düşürmemi söylüyor.
Bir an, evet bakın beyler, aniden düşmanla karşılaşabilirsiniz. Evet, ilk hedefi aldık. Oo, o füze bana geliyor muhtemelen. Oo, evet. İstediğimiz taktiği yapamadık ama en azından bir hedef alabildik. Karşı takım da o taraftaymış. Ve geliyorsunuz. The Old Guard 2013'ten beri oynayan Crazy Spitfire'ın düşüşünü izlediniz. Evet beyler, bu şekildeydi. Çok uzatmayacağım. Bizim takım alır mı bilmiyorum. Nasıl bir dağılım var şu an. Şu an sayıca üstünüz. Nasıl olacak bilmiyorum. Bir önceki oyunda hala bitmemişti. Önceki oyun hala devam ediyor. Sanırsam bitti şu an. Şöyle bakıyorum. Victor evet geldi. Bu kadar da para kazandırdı bize. 2 tane hedef aldık bir önceki oyunda. Evet. Bu da Gripen. Anlattığım uçaklardan biri. Fakat bu İsveç versiyonu. Jet 39A versiyonu. Görüyorsunuz. Bu kadardı beyler. Umarım beğenmişsinizdir diyorum. Umarım işinize yarar. Füze sayısı az. F-16'lar olsun, F-15'ler olsun, Su-27, MiG-29'lar olsun. Onlara kıyasla füze sayısı az fakat gerçekten keyifli bir uçak. Mirage 2000 5F uçağı tavsiye edebileceğim uçaklardan biri. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.